Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz böyle eve doğru gidiyoruz. Ee, anneciğimin yanına gidelim evime. Oğlan geldi şimdi. Dedi anne dedi böyle yürüye yürüye çekelim. Dedim oğlum en güzeli de o. İşte benim yollarım böyle arkadaşlar. Bu yolu ben herhalde bir saatte giderim. Tabii ki oğlanın telefonun şarjı dayanırsa, <laughs> dayanmaz da. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız çok iyiyim. Allah'a çok şükür. Rabbime şükür. Her zamanki gibi Huriyeciğim değil. Ayşe abla, yorgun Ayşe abla diye e, yazdım sana. Huriyeciğim. Aynen öyle. Vallahi konuşmaya da bile halim esekten yok. Yani gerçekten konuşmaya halim yok. Böyle arkadaşlar. E, yorumlarınızı çok beğeniyorum. Hem de yürüyelim oğlum. Çok çok güzel yorumlar yaparsınız. Bir tane Güvercin diye bir takipçim var. Aslında ismi Fatma. Ee, buradan ona e, hayırlı bayramlar dilerim. Allah razı olsun. Oğlumdan Facebook'a arkadaşlık herhalde şey yaptı. Söyledim oğluma. Dedi anne evet dedi. Bayram e, ay sonunda geleceğin, gelecekmiş. Ay, e, ay sonunda gelecekmiş arkadaşlar. Buyursun gelsin. Ondan sonra şey bekleyelim. Allah nasip kısmet ederse. Oh, çantacım da kolum da elimde. Hastaneye yemek bir şeyler getiririm. Oradaki yemekler bazı güzel bazı güzel diye bile eve getireceğim onu. Orada tazelerim yenisini, çayımı, termosumu bir şey mi aldım işte arkadaşlar. Allah razı olsun. Abone olanlardan herkesten Allah razı olsun. Destek destek yazarsınız. Vallahi e, ne diyeyim ben. Biz bu kadar olacağımızı bile bilmezdik. Vallahi hayretler içindeyim. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Ee, böyle yol boyu gidelim arkadaşlar. Ha buradaki cevizlere baksana oğlum. Bizimkiler de, bizimkiler hep yendiler. Allah aşkına oraya baksan cevizleri. Ha bunların cevizler de köylerdeki cevizler de güzel. Bizim Karadeniz'imiz doğa, doğal yeşillikli yani güzeldir. Evet arkadaşlar böyle yol boyu gidiyoruz. Çok şükür Allah'ıma.
Herkese benden çok çok selam. Deryacığım, e, benim arkadaşım. Yazdım ben dünkü e, ölen kişiyi sen de tanıyor musun? Vallahi dediğim gibi değil mi Deryacığım? Çok iyi biri. Aynen e, anlattığım cenazesine gitmişsin. Yani sen de iyi bilirsin ki yani tanıyorsan çok iyi. Ben öyle gördüm. Sen de öyle söyledin Deryacığım. Allah rahmet eylesin ona da. Yani gene bugün gene öyle oldu Deryacığım. Gene o da bizim gene komşumuz. Allah herkese sabırlık versin. İnan yoruldum ya. Evdeki işte ayrı beni bekliyor. Öyle arkadaşlar. Bol bol yorumlarınızı yine bekliyorum. Ondan sonra ne diyeyim ben, ne anlatayım size canlarım. Hastane işi olmasa Trabzon'u çekeriz, Akçaabat'ı çekeriz. Allah'ım hastaneden göz açamayırım ki. Ev, hastane, bahçe. Ev, hastane, bahçe. Böyle arkadaşlar. Güzel, bizim buralarımız güzel, yeşilliklerimiz güzel. Ha, orada da bir yerde şey yapar. Burayı çekme. Oh, evet canlarım. Ee, burada videomuzu sonlandıralım. Eve geçelim. Belki annemle de konuşup annemle de çekeriz. Allah nasip ederse. Ee, herkese selam söylüyorum. Meryemciğime, Sevgi Yavuz, e, Sevgi Sandalıma da çok sağ olsun. Allah razı olsun. O da bana e, yazıyor. Allah razı olsun. O da bana yorum yapar. Çok sağ olsun. Allah razı olsun. Köyümüzde herhalde bizim köyümüzden ben tanımıyorum ama bizim kızlar tanıyor onu. Çok teşekkür ederim. Yani sayamadım. Çok çok takipçilerim var. Allah hepinizden razı olsun. Saymasam da bile teşekkür ederim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Ben hepsini hepsini okuyorum. Zannetmeyin ki okuma diye. Hepinizi ayrı ayrı sevgiler, selamlarımı, hayırlı bayramlarınızı. Cenab-ı Allah sağlıklı sıhhat versin Rabbim. Ee, Allah'a emanet olun. İnşallah evde de çekebilirsem anamdan çekerim, çekemezsem yarına kalsın. Allah nasip ederse. Ee, buradan hoşça kal diyorum. Hayırlı bayramlarınız olsun. Ee, Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, ben eve geldim. Ee, biraz işler yaptım arkadaşlar. Yorgunum farkındaysanız yüzümden. Gene çok da sıcak var.
Uf, geldim evi havalandırdım biraz. Annemi yedirdim. Biraz evde işlerim vardı. O biraz uyukla yattı aşağı dinlen dedim anneciğim dedim. Yedirdim onu. Ben de şu an hastaneye gene gideceğim babamın yanına. Oturdum biraz dedim, e, dediğim gibi videoda eve gittim mi çekerim diye. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Allah razı olsun. Az önce e, yorumlarınıza baktım. Dört tane daha kaldı dediniz. Bin olmayı. Allah razı olsun. Destekleriniz için Allah razı olsun. Yani herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Herkesin bayramını mübarek olsun. Kutlayırım herkesin bayramını. Yani çok e, bize, bana yani oğluma hakkınız var. Allah razı olsun. Yani ne söyleyeyim, ne diyeyim size arkadaşlar. Yoruldum, meslekten yoruldum yani yoldan geldim, eve geldim. Hiç ter, inan terden su duruyorum. İşe daldım hem eve hem yemeğe. Yani eşim de Allah razı olsun yardım etti bana. Oğlan da yardım etti bana. Böyle arkadaşlar. Bir eve gelebilsem de evi kıyı bucak silsem süpürsem. Allah bilemeyeceğim. Biraz darlanırım, sıkıntılanırım. Çünkü ben böyle evi böyle dağınık görmek hiç istemem. Ee, görünce ben böyle moralim bozuluyor. Hem orası oluyor hem burası oluyor. Yorgunluk yani. Bilmem hayırlısından çıksak da burada daha ilgilenir, ilgilenir, ilgilenirim babamla. Hem evim işini yaparım hem babamla ilgilenirim. Orada bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı olmay. Olma olmay. Ne bileyim yapacak da hiçbir şeyimiz de yok. Bilmem arkadaşlar. İşte evimiz, evimizi topladık. Ne diyeyim ne anlatayım. Aşağıda komşularım vardı. Onlarla oturduk. Biraz sohbet ettik. Bir iki bardak çay içtik. Ayşe abla gel dedi, otur dedi. Dedim kızım gidelim eve dedim. Yorgunum dedim. Biraz işlerim var. Ayşe abla ne olacak senin hallerin? Dedim vallahi ben de bilmiyorum ne olacak. Annemin dedi aşağıya biraz orada oğlana verdim. Biraz muhabbet etsin diye sıkıldı evde garibim. Ben yok olmayınca kalıyor evde burada çocuklarla dolan yani çocuklar da ne yapsın? Ee, dolandırdım işte aşağı indirdik onları biraz dedim otursun dinlensin. Kayınvalidem geldi, arkadaşlar geldi işte oturduk orada biraz geldim ev, ev biraz topladım. Şimdi hastaneye gideceğim. Çamaşır vardı onları yıka derken ütü yap derken bu zaman oldu. Çok şükür hiç aşağı oturmadım ancak sizle konuşuyorum arkadaşlar. Sizi de bırakmak istemiyorum. Bin kişiye çok az kaldı. Allah razı olsun. Bin kişi olduğumuz zaman bir pasta keseriz bir dahaki videomuzda. Allah nasip ederse.
E, çok sağ olun. Oğluma çok güzel destekler verdiniz. Allah razı olsun. Sayamadığım e, takipçilerim var. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yani destek destek Mehmet kardeşime destek destek diye yazıyorsunuz. Ben hep okuyorum. Çok çok sağ olun. Vallahi ne diyeceğimi de bilmiyorum. Arkadaşlarım da var. İçlerinizde tanıdığım komşularım da var. Hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Oh, ne diyeyim de arkadaşlar. Yani diyecek de laf bulamayırım. Bir gün diyorum işte çıksak dışarıda dışarılarda Akçaabat'ı Trabzon'umuzu gezerken çekeriz. Ama kaldık evde, e, hastanede. Böyle hayatım ev, hastane, bahçe geçiyor. Başka hiçbir sosyal hayatım daha kalmadı. Hayırlısıyla çıksak inşallah çıkarız oradan. En azından evde yadırırsın. Birini de bırakırsın. Oğlan da durur, ben dururum, oğlan durur. Öyle böyle işte idare ederiz Allah'ın izniyle. İşte vallahi bilemeyeceğim arkadaşlar. Ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Öyle arkadaşlar. Daha ne diyeyim, ne söyleyeyim size. Siz de bana e, güzel güzel yorumlarınızı yapın. Sizden benden bir isteğiniz varsa onu da bana yazın. E, başka daha ne söyleyeyim? Çiçeklerimi, e, nar çiçeklerimi çok beğenmişsiniz. Nar inşallah olursa, e, inşallah olur da bir gözleri var. İnşallah yanımdaysa nar da veririm size. Narları bizim kimse yemiyor. İnan hep yere tökülüyorlar. Çocuklar yemiyor. Ben hala alırım bir tane iki tane, gelene gidene işte veririm. Yani meyve vermek sevaptır. Horozumu da senden sizden konuşturacağım. Horozumu da söylemişsiniz. <laughs> Geveze horoz, geveze horoz. Orada da çekerim sizi. Aslında bugün oğlan oraya geldi, çekeceydi. Tam yarı yolda rastladı bize. Anne dedi oraya gelirdim. Dedim oğlum yol boyu çek bizi dedim ona. Çekti işte yol boyu bizi. O arada da bir tanış vardı. O arada kapattık o videoyu işte. Ondan sonra dedim eve gittik mi tekrar dedim kalan dedim çekeriz işte. Yani bahçeler şu anda güzel. Evet, meyve e, ağaçları var. Mesela diktiğin sebzeler var. Güzel görünüyor. Yazın gibi bahar şeyleri gibi kış gibi değil. Yazın daha çok daha güzel oluyor. Allah Allah'a çok şükür. Allah veriyor. Biz e, emek yap, veriyoruz. Allah da veriyor. Yani çok şükür. Çok şükür. Allah olmayanlara da versin Rabbim. Önce sağlık versin. Ondan sonra da Allah herkesin gönlüne göre versin Rabbim. Başka ne söyleyeyim arkadaşlarım? Canlarım, ciğerlerim. Buradan amcamın kızına da çok selam söylüyorum. Sevgiciğime, Huriyeciğime, Deryacığıma. Bunlar benim çok çok iyi arkadaşlarım. Siz de benim iyi arkadaşlarımsınız. Sizi de görmeden çok çok sevdim. Zaten yorumlarınızdan belli. İnan o kadar gurur duyarım sizden ki. Yani size diyecek laf bile bulamayırım. Yani ne desem ki hakkınızı ödeyemem.
Allah razı olsun. Ben böyle bu şeye geleceğimi hiç tahmin edemedim arkadaşlar. Yani çok sağ olun, çok sağ olun, çok sağ olun. Allah razı olsun. Başka da ne diyeyim arkadaşlar? Yani size karşı bulunacak kelimeler bile bulamıyorum. Yani Allah razı olsun demekten başka hiçbir kelime bulamayırım. Öyle arkadaşlar. Şimdi ben çocuk, ben şimdi bırakacağım anneme. İnan annem o, e, yatıyor odaya inan kilitledim ki beni göndermeyin. Beni göndermeyin. O e, kızım dedi, göremiyorum yüzünü diye, uşağım diye, gitme diye, bileme sarılayım dedi, seveyim seni diye. Dün inan kandırdım onu, markete gidiyorum diye kandırdım onu, çıktım. Eve geldim ki sarılıyor bana, ey uşağım uy geldin mi? Ya işte canı sıkılıyor. İstiyor konuşalım edelim, kimse de yok. Garibim kaldı evde yalnız. Yani yalnız derken çocuklar da var ama tabii ki benim yerim çocuklar nasıl yapsın ki? Geldim onu yaradım güzelce, namazcığını kıldı dedi, uşağım yaslanacağım bile ama yaslan dedim. İnan odayı kilitledim de geldim buraya, bırakmayacak beni. Kapıyı şey, babamın yanına göndermiyor beni. Gitme ne olur uşağım, gitme ne olur uşağım, ama olmay anacığım olmay. O kalıyor da yalnız işte. O da onu da düşünüyorsun, burayı da düşünüyorsun. Allah inşallah bir kolaylık verecek, adına kurban oldum. Bu yorgunluğumun inşallah bir gün onun mükafatını bana da verecek Rabbim. Çok büyük e, aşamalardan geçirim. Yani ne diyeyim ben size? İnşallah Rabbim bir feraha ulaştıracak beni. Rabbim Allah adına kurban oldum. Ha bu terimin akıttıklarımın inşallah Allah verecek bana. Çok büyük yorgunum. İnan fazla farkındaysan konuşmaya bile fırsat, konuşmaya bile konuşamayırım. Onun için arkadaşlar çok sağ olun. Size Allah razı olsun sizden. Ne diyeyim size arkadaşlar, ne diyeyim, ne diyeyim. Vallahi de billahi işte yorgunluktan inan hacına habire ter töküyorum. Çok fena sıcak da var. Sabahtan yağmur yağdı. Hastanede baktım gördüm böyle ince ince yağ. O kadar sevindim ki serinledi hava. Yani hastane bile sıcak. Ya ona öyle ki anlayın, hastane bile sıcak, serinledim. İnsan, babam bile serinde bir lokmacık uyuklar böyle. Örtme hiç örtmüyoruz onu, hiç örtmüyoruz. Çıplak böyle sade bezilen bile duruyor. Ama terli adam. Çok sıcak. Onun için arkadaşlar sabaha kadar uyku işte yurda yok. Hastane köşelerinde nasıl uyuyabilirsin? Abi bir koltukta. Bir çarcak yatırırsın, bir yastık yatırırsın. Ondan orada sabahlarsın. Uyuma yok ya. İnşallah hasta da olmam da öyle öyle sabahlarız. Zaten iki akşamda çocuk uyuklamadım. İki akşamda babam uyumadı. Hemşireye söyledim. Doktor da yok. Bayram şeysine, tatiline gittiler. Söyledim hemşire hanım dedim. E, bu uyumuyor dedim. İki gün dedi ki söylesen bana uyku ilaçı dedi vereceğiz. Tamam dedim. Doktora söyleyecekler. Belki uyuklar diye söyledim ona. Hiç uyuma yok. Sabah sabah yattım zaten iki gündür. Zaten suratımdan da belli.
Onun için arkadaşlar çok sağ olun, tekrar diyorum. Allah razı olsun. Allah ne dilediyseniz versin, hastalarınıza şifa versin. Allah'ım her dilediğinizi Cenab-ı Mevlam versin Rabbim. Ben burada şimdi ev, e, hastaneye gideceğim. Şimdi kız kardeşim beni bekliyor. Ben çıkmamış, o çık, ben gitmemiş, o çıkmay. Çünkü hastayı bırakamayız. E, hemşireler söylüyor bırakmayın dedi hastayı. İlle biri girecek, biri çıkacak. İşte ben de gideceğim arkadaşlar. Allah razı olsun. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Ee, en, az, en azından ben orada sizin yorumlarınızı okudukça inan zaman geçiririm. Hem de çok da mutlu oluyorum. Bin kişiye çok az kaldı. Ha gayret diyelim. Ee, oğluma bol bol desteklerinizi verin arkadaşlar. Öpüyorum sizi. Allah'ıma emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.